Hemen bakalım. Etil alkolde biraz kalem büyük kalmış. Başka Önder'i soruyorlar. O Önder sen misin yoksa YouTube'daki? Etil alkolde hidrojen bağı var. Suda da hidrojen bağı var. Birbiri içerisinde çözünür. O2 apolar, flor apolar, apolar apolar da çözünür. HCl polar, CCl4 apolar. Polar apoların birbiri içerisinde çözünmesi beklenmez. Amonyakta hidrojen bağı var. Su hidrojen bağı var, çözünür. İyonik bileşikler arkadaşlar polar bileşiklerde çözünür. İyonikler polarda çözünür, unutmayın. İyoniklerde polara polarlığa bakmayız. Sonra yani 3. haftadan itibaren, şu haftadan itibaren, 3. haftadan itibaren denemeler yapacağız her hafta artık. Çözünen tanecik boyutu 10 üzeri eksi 9 metreden küçük. 10 üzeri eksi 9 metre yani 1 nanometre ediyor. 1 nanometreden küçük olanlar çözelti arkadaşlar. 1 nanometre ile 1000 nanometre arası kolloid. 1000 nanometreden büyük olanlarsa süspansiyon oluyor. 1C, 2B, 3A, cevabımız D. Bu tanım Milli Eğitim'de özellikle böyle verilmiş. Milli Eğitim'de böyle verildiği için bizim de bu tanımı bilmemiz isteniyor arkadaşlar. Bu Bispocuğum, en kötü yarın görüşürüz. Yarın çalışmamız var. H2O hidrojen bağı taşıyor. Hidrojen bağı taşıyanlar polar. KCl iyon polara dipol diyorduk. İyonla dipol arasında iyon dipol etkileşimi var. Doğru. OH ve FH ikisinde de hidrojen bağı var. Kendi aralarında da hidrojen bağı olur. CO2 apolar, CCl4 apolar, apolar apolar arasında London var. H2O polar, H2S polar, dipol dipol var. H2O polar, CH4 apolar, polarla apolar arasında dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi var. Çoğumuzun dediği gibi cevabımız E seçeneği idi. Gayetmiş yani. Tüm çözeltiler homojendir. Zaten çözeltinin tanımı homojen karışım. Elektriği iletmesi için asit, baz, tuz olması lazım. Diğerleri elektriği iletmez. Mesela şekerli su, alkol su elektriği iletmez. Hacimleri çözücü ve çözünenin hacimleri toplamına eşit olmak zorunda değil. Bugün Instagram'a baktıysanız Instagram'a attığım soruların birinde de vardı. Karıştığında hacimler azalıyor. Hacimler azaldığı için özellikle çözeltilerde çözeltinin hacmi iki karışanın yani çözücü ile çözünenin hacimleri toplamından daha küçük oluyor. Çözünenin fiziksel hali katı olmak zorunda değil. Alkol su örneğimiz var. Yoğunluğu saf suyunkilerden büyük olmak zorunda değil. Yine alkol su örneği var. Dolayısıyla tüm çözeltiler için sadece bir yani A şıkkı doğru. Tüm çözeltiler için diğerleri doğru değil arkadaşlar.
Yok öyle özel seçmiyorum ya. Yani hani ortalama yayındakilerin büyük kısmı cevap verince sonlandırıyorum. Naftalin organik bir madde. Apolar suda çözünmez. Tuz suda çözünür. Nişastanın suda çözünmediğini biyolojiden biliyorsunuz herhalde. Polisakkarit. Alkol yani çok pahalı olsa da suda çözündüğünü biliyoruzdur herhalde. Zeytinyağı suda çözünmez. 2 tanesi çözelti, 3 tanesi heterojen karışım. Öldürsün ve güveler yumurtadan çıkıp yünleri yiyip kıyafetlerimizi işe yaramaz hale getirmesin. Hadi bakalım. Şimdi elimizde iki tane çözelti var. Biri 80 ml öz kütlesi 1,25 olan tuzlu su çözeltisi. Ne diyor? 80 ml öz kütlesi 1,25. D eşittir M bölü V bildiğiniz gibi. 1,25 eşittir M bölü 80'den M eşittir. Elimizde 100 gram bir çözelti var ama yüzde kaçlık olduğunu bilmiyorum bunun. Bu birinci çözelti. İkinci çözeltimde 200 gram %40'lık. Bu ikisini karıştırınca %32'lik oluyormuş. Konuşabildim. Birkaç farklı formül var. Siz kendi formülünüzden yapabilirsiniz. Ben şöyle yapıyorum. Birinci çözeltinin kütlesi çarpı birinci çözeltinin yüzdesi artı ikinci çözeltinin kütlesi çarpı ikinci çözeltinin yüzdesi eşittir. Son çözeltinin kütlesi 200'de 100'ü karıştırdım 300 gram çarpı son çözeltinin yüzdesi. Yani M1 çarpı %1 artı M2 çarpı %2 eşittir. M son çarpı yüzde son. Burada bütün sıfırları götürürsek x artı 80 eşittir 96, x eşittir 16 olarak karşımıza çıkar. Büyük bir kısmımızın söylediği gibi cevabımız B seçeneği. Aslında sorunun şu kısmı var. Yani şu ikinci kısmı çok sık da soruluyor. Bakın bu yüzde ve karışımlar çok sık çıkan sorulardan biri. Birinci kısmı sadece hani öz kütleyi kütleye çevirme azıcık soruyu farklı hale getiriyor. Dediğimiz gibi çok zor değil, azıcık farklı sadece. Olabilirsin yani hani yeterince gayret göstermek önemli olan. Flotasyon yüzdürme arkadaşlar, yüzdürme. Yüzdürme bildiğiniz gibi cisimlerin öz kütleleri sayesinde oluyor. Dolayısıyla bu doğru verilmiş. Destilasyon damıtma. Damıtma. Damıtma kaynama noktası farkı. Tanecik boyutu farkı değil. Tanecik boyutu farkı süzme.
Ekstraksiyon, çayın demlenmesi, şeker pancarından şeker eldesi gibi bir karışıma sadece bir maddeyi çözecek bir yeni çözücü ekleme. Bu da çözünürlük farkıyla çalışıyor. Dolayısıyla A şıkkı yanlış, diğer şıklar doğru. Ayırma yöntemleri de arkadaşlar bu yüzde derişimden sonra en çok sorulanlarından biri. ÖSYM ayırma yöntemlerini de çok çok soruyor. Niye? Çay limon çözünür. Yakıtların hiçbiri suda çözünmez. Mazot, benzin, gaz yağı hiçbiri suda çözünmez. Suya buz katılması, erime, hal değişimi çözünme değil. Yağlı boya tiner çözünür. Yağ lekeleri benzin çözünür. Üçü çözünme, biri erime, ikisi heterojen karışım olur zaten. Pardon, biri erime, biri heterojen karışım, üçü de çözünme oldu. Cevabımız %50'nin bildiği gibi C. Bu arada evet çözüyorum. Arkadaşlar derişim diyoruz ya, derişim. Derişim ne demek biliyor musunuz? Derişim bir çözeltinin içindeki çözünen madde oranıdır. Bunun adı kütlece yüzde olsa da, hacimce yüzde olsa da, ppm olsa da, hatta AYT'ye geçip molarite, molalite olsa da hepsi çözünen maddenin oranıdır. Ve %14'lük bir çözeltiyle %14'lük bir çözeltiyi karıştırırsan yine %14'lük olur. 14 ppm ile 14 ppm'i karıştırırsan yine 14 ppm olur. 3 molarla 3 moları karıştırırsan yine 3 molar olur. Yani derişimi aynı iki çözelti, tuz oranı aynı iki çözeltidir. Herhangi bir işlem yapmana gerek yok. Yani ikisi de aynı derişimdeyse bunun anlamı şu. Aynı tata sahip, aynı lezzete sahip iki şekerli suyu karıştırıyorsun. Sonuçta yine şeker oranı aynı olur, lezzeti aynı olur, şeker tadı aynı olur. Bu değişmez ki. Derişim bir şekerli sudaki şeker oranıdır. Ve şeker oranı aynı olan bir bardak suyla şeker oranı aynı olan bir sürahiyi karıştırırsan şeker oranı değişmez. Kimin az kimin çok olduğunun bir önemi yoktur. Yine 14 ppm olur. Dikkat edin. Birim fiyatı tabii. 100.000 tanesi değil. Ama 100 tane bastıracaksan çok pahalı. Şimdi kaynama noktası, donma noktası ve iletkenlik birer koligatif özelliktir. Ve koligatif özellikler derişime bağlıdır. Yani sadece buna bakacaksın. 35, 20, 60. Ne kadar çok çözünürse kaynama noktası o kadar yüksek olur. O yüzden en büyük 3, en küçük 2. Ne kadar çok çözünürse donma noktası o kadar düşük olur.
En düşük 3, en büyük 2. Yine eğer çözünen madde elektriği iletiyorsa, yani asit, baz veya tuzsa elektrik iletkenliği toplam iyon derişimiyle doğru orantılıdır. Hepsi tuz. O yüzden derişimi yüksek olan 3'ün iletkenliği en yüksek, 2'nin iletkenliği en düşük. Dediğiniz gibi cevabımız Edirne. Toplam derişim arttıkça, hatta iyon derişimi arttıkça kaynama noktası artar. Donma noktası ve buhar basıncı düşer. Eğer elektriği iletiyorsa elektrik iletkenliği de artar. Şimdi yine derişime bakacağız. Derişim tuzun oranıydı. Şunu 1 litre değil 2 litre yaparsanız bu da 50 değil 100 gram olur. Su miktarı aynıysa tuz miktarı derişimdir. Dolayısıyla derişimi en yüksek olan 2. 200 gram. Sonra 3, 100 gram, sonra 1. Derişim arttıkça da kaynama noktası artar. Dolayısıyla 2, 3, 1 olur. Derişim arttıkça kaynama noktası artar. Yani tuzun suya oranı veya tuzun toplama oranı arttıkça kaynama noktası artıyor. Şimdi dibinde katısı var. Dibinde katısı var. Katısı varken su ekliyoruz. Eklediğimiz su dipteki katının tamamını çözüyor. Tamamını çözdükten sonra biraz daha ekliyoruz. Şimdi bakın. Bakın minik kuşlarım. Dibinde katısı olan bir çözeltiye su eklersen o katı bitinceye kadar bu çözeltinin derişimi değişmez. Eklediğin su kadar katı çözünür. Eklediğin su kadar katı çözünür. Eklediğin su kadar katı çözünür. Derişimle ilgili hiçbir şey değişmez. Katı çözünüp bittikten sonra su eklemeye devam edersek de bu defa tuz sabit, su eklediğimiz için derişim gitgide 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 azalır. Başlangıçta derişim sabit kalır. Derişim sabit kaldığı için yoğunluk da sabit kalır. Daha sonra su eklediğimiz için derişim azalır, yoğunluk da azalır. Bir doğru. Derişim azalırsa kaynama noktası da azalır, artmaz. Bakın su ekledik. Eklediğin su kadar katı çözündü. Oranı değişmedi. Lütfen bak bak.
Kurban olayım. Allah'ın adını verdim.
Kurban olayım, Allah'ın adını verdim. Bakın. Su ekledik, katı çözündü. Su ekledik, katı çözündü. Su ekledik, katı çözündü. Oranı değişmedi. Oranı değişmediği için derişim, yoğunluk, kaynama noktası başlangıçta değişmez. Daha sonra katı bitti. Su ekliyorum. Katı bitti, su ekliyorsam derişim azalıyor. Derişim azalıyorsa kaynama noktası da azalıyor. İki yanlış. Derişim de başlangıçta sabit, sonra azalıyor olacak. Önce eklediğim su kadar madde çözünüyor. Eklediğim su kadar madde çözündüğü için derişim sabit.
Daha sonra madde bitti. Su ekliyorum. Derişim gitgide azalıyor. 2 ve 3 yanlış. Yalnızca 1 doğru olacaktı. Cevabı beraber tartışalım. Şimdi açılma. Senin açılmanı istemiyoruz. Önce mıknatısla nikeli ayıracağız. Önce bu. Nikeli kuru kuru ayırdık. Daha sonra tuz ve naftalin. Suda çözüp süzdük. Naftalin süzüldü. Geriye tuzlu su kaldı. Buharlaştırdık. Tuzluğa ayrıldı. Yani önce mıknatıs, daha sonra suda çözme, süzme ve buharlaştırma. Cevap C. Doğrudan cevabınıza bakıyorum. Evet. Oo, süper. Süper. Tozlu hava tabii ki süzmeyle, mazot su ayırma hunisiyle, çünkü karışmıyor demiştik benzin, mazot vesaire. İki tane katı çözünürlük farkı ayrımsal damıtmayla 1B, 2C, 3A. Tüh, tam %100'dü ya. Ne diyor, ne diyor, ne diyor? Bu defa da %80. Bakalım. Şimdi bunların hacimleri eşit. Z en altta olduğuna göre yoğunluğu en fazla. Demek ki kütlesi en fazla olan Z, en az olan X. Doğru. Şekil 2'deki karışımın toplam hacmi şekil 1'dekine eşit değil. Çünkü çözünme sırasında hacim azalıyor. Y sıvısı Z'de çözünmez. Yani malum şurada görüyoruz. Çözünmemiş. Şekil 2'deki karışım önce ayırma hunisi Y'yi ayırdık. Sonra ayrımsal damıtmayla ayrılabilir. Doğru. X molekülü polarsa alttaki Y apolar, Z de polar şeklinde olabilir. Çoğunuzun dediği gibi cevap B seçeneği. Gayet B diyenleri tebrik ediyoruz. Fiziksel yollarla karışımlar bileşenlerine ayrılır. Bileşikler ayrılmaz. Doğru. Formüllerle karışımlar gösterilmez. Bileşikler gösterilir. Doğru. Birden fazla cins atom ikisi de içerir. Belli kaynama noktası karışımların yoktur. Karışanlarına göre değişir. Bileşenleri kimyasal özelliği karışımda kaybetmez. Bileşikte kaybeder. Hepinizin dediği, Instagram'dan da Yağmur, Halilcan, Merzifonlu Muhammed dediği gibi cevabımız D seçeneği. Biraz önceki ben formülü yine kullanacağım. İsteyen istediği formülle yapabilir tabii ki. Tek formül bu değil. Birincinin yüzdesi çarpı birincinin kütlesi artı ikincinin yüzdesi çarpı ikincinin kütlesi. Üçüncü saf su onun yüzdesi yok. Eşittir son yüzde çarpı toplam kütle. Yani 60 artı 30 artı 110. Ne oldu? Şuradan şöyle 24, 18, 42, şurası 200. Cevabımız yanlış işlem yapmadıysam A çıkıyor değil mi?
Güzel bir soruymuş. Güzel yazmış Sait Hoca. Vallahi bak. Şimdi normal koşullarda hazırlanan aşağıdaki karışımlar hangisinin ayırma yönteminin ayırmanın en uygun yolu yukarıda verilen sistemdir. Şimdi en uygun bundan daha kısa bir yol olmayacağını gösterir. Dolayısıyla bir polar bir apolardan oluşan XK bir ara bu şık öndeydi. Doğru cevap olamaz. Polar ve apolar birbiri içerisinde çözünmez. Bunları ayırmanın en uygun yolu ayırma hunisidir. Yani niye kaynatalım, niye uğraşalım bu kadar? Bu olmaz. XZ'ye bakalım. X ile Z'nin kaynama noktası birbirine gayet uzak. Birbiri içerisinde çözünüyorlar. Malum bu ayrımsal damıtma kaynatarak kaynama noktası farkıyla yapılıyor. Kaynatıp buharlaştırıp yoğunlaştıracağız. Bu yüzden kaynama noktası ne kadar uzaksa o kadar iyi ayrılır ama X'i burada buharlaştırdık 20 derecede. Buraya geldi. Burası 25 derece. 25 derecede X yoğunlaşmaz ki. Buradan buhar olarak uçar gider. Bizim X'i yoğunlaştırmamız lazım. X bu karışımda burada ayrılamaz arkadaşlar. X'i ayırmak istiyorsak buradaki soğutucu suyu 25 derece değil 20 dereceden daha düşük bir sıcaklıkta vermemiz lazım. 15 olur, 16 olur, 18 olur. Daha düşük sıcaklıkta vereceğiz ki X yoğunlaşsın, buradan sıvı olarak ayrılsın. Bu olmaz. Bu da gitti. Y, Z'ye bakalım. Y ile Z'nin biri polar biri apolar. Yine ayırma hunisi daha uygun bir yöntem. ZT ve ZK var. Z ve K de yine polar apolar. O da gitti. Z ve T. İkisi de polar. Birbiri içerisinde çözünüyor. Kaynama noktaları farklı ve hiçbiri 25 derecede gaz değil, sıvı. Dolayısıyla bu verilen karışımlardan şıklarda verilen karışımlar arasında en kolay ayrılan C seçeneğidir. Lütfen buradaki bu püf noktalarına dikkat edelim. Buradan A'dan buharlaştırdığın şeyi soğutucuda soğutup yoğunlaştırıyorsun. Eğer soğutucunun içindeki sıcaklık senin buharlaştırdığın maddenin kaynama noktasının üzerindeyse madden burada gaz halde olur. Burada sıvılaşmaz. Bu yüzden X'i burada ayıramayız. Geri kalan Y, Z, ZK gibi karışımlar, polara polar karışımları, polara polar karışımları zaten ayırma hunisiyle ayırmak daha uygun. Birbiri içerisinde çözünmüyorlar. Ya polar polar ya polara polar olacak. Görünmüyor. Kenan Kara Resul. Evet. Geçen sene de vardı bu. Yine tekrar testinde özellikle izlemezsiniz, gidip bakmazsınız diye bu sene de vereyim ki tam aklınızda kalsın. YK niye olmuyordu? YK apolar, apolar, dur bakalım. Y ve K değil o, X ve K. YK yok. YK olur. Şıklarda olmadığı için. Özge. O X ve K. Elediğimiz şık. YK olur. Sıkıntı değil.
Burada tabi ayrımsal damıtmada zaten püf noktalarının büyük bir kısmını soru içeriyor. Bir de özellikle dikkat etmemiz gereken bir şey var. Ayrımsal damıtmada ilk ayrıldığımız sıvı %100 ayrılmıyor, biliyoruz değil mi? Yani burada atıyorum kimi ayırdık biz? Z ve T'yi ayırdık ya. İlk ayrılan Z erken kaynayacak 80 derecede. Z %100 saf olarak ayrılmaz. Çünkü Z kaynarken az da olsa T de buharlaşır. Ayrımsal damıtmada ilk ayrılan sıvı %100 saf olmaz. Mutlaka diğer sıvı da vardır. Unutmuyoruz. Bunu da biliyoruz değil mi? Gençler. Bunu da yine unutmayalım. Uğur'cum teşekkür ederim. Var mı sıkıntı? Karışımlarla ilgili bugün şeydeki sorulara da baktınız mı? Instagram'daki. Instagram'a da attım 5 soru. 2 güne bir 5 tane atıyorum. Bunlara bakın. O zaman ona da bakın. Kanalda videosu da var biliyorsunuz. Instagram'a attıklarımı aynı gün kanala da atıyorum video olarak. İkisiyle beraber gidiyor. Hadi görüşürüz o zaman arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bugün çalışma yayını açmayacağım. Haftadan itibaren de pazar günleri şey yaparız. Hem TYT hem AYT yaparız. Pazarı hep böyle değerlendiririz. Pazar salı yapmayalım da. Evet. Bugünlük bitti. Haftaya önce TYT sonra AYT, önce TYT sonra AYT. AYT atomdan tekrara başlıyoruz. Malum AYT videolarımız bitti. Haftaya önce TYT'den asit bazı, sonra AYT'den atom tekrarı yapacağız. Böyle böyle gideceğiz. TYT bitince TYT denemesi çözeceğiz arkadaşlar. Her hafta TYT denemesi çözeceğiz. Anlaştık değil mi? Sen yaz bana Instagram'dan şeyden yaz bana yarın Resul. Yarın hatırlat. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Sabah inşallah Batuhan kalkarım büyük ihtimalle. Nerede benim yayın uygulamalarım? Önce Instagram. Instagram'daki arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Çay var hayat. Instagram'ı kapattık. Videoyu bitir dedik. Paylaş. Sonra Twitch. Twitch'i de sonlandırdık. Onu da kapatalım. Şansa bakalım. Alp, Telegram'a at. Ben yoksam da biri bakar en azından.
Kurban olayım. Allah'ın adını ver.
Görüşürüz.